Bir insan için, bir gurbetçi için en acı olan evine gelip, annesinin evine gelip, babasının evine gelip harabe halde bulmaktır. Kimsenin içinde olmadığını görmek. Şimdi çok <laughs> duygulandım bir anda da göstereyim dedim size. Şöyle içeri bir gireceğim. İnanın ki harabe halde. Görüntüler için <laughs> kusura bakmayın. Annem şu anda burada olmadığı için ev, şöyle bir balkonumuz var. Ev çok kötü durumda. Annem burada değil. İzmir'de işte biraz toparlayıp temizleyip annem gelene kadar ona şey yapmam lazım. Annem yaşlı. Şöyle içeri girdik. Perdeleri söktüm, buraya atmıştım. Yıka işte. Toplayacağım, yıkayacağım. Şöyle bir odamız var. Her yer işte, her yerde. Böyle üstüne örtülmüş. Bura toprak. Buralara biraz beton yerler var. Hiç olmazsa o daha kolay olur. İşte duvarlardan su gelmiş, örümcek ağları. Bura mutfak olarak kullanıyoruz. İşte birkaç parça var, buzdolabı falan. Hep bir toparlanıp temizlenecek. Bura banyo tarafı yıkılmış. Dökülmüş. Şeylerde bir şey yok ama işte etraf, banyo, tuvalet tarafı. Eşya da yok. Burada salonu, oturma odası, televizyonu annemin. Bunlar da bizim aile işte. Ev resminde varmış <laughs> kardeşim. Abimgiller. İşte bir şeyler yapmaya çalışacağım. Tam 4,5 yıldır ev açılmadı. 4,5 yılın kiri şeyi var işte, bir ev açılmayınca işte her şey oluyor. Şimdi erkekler falan. Burada bir elbise dolabı, bir yatak, yatak indirdiğimiz, eşya indirdiğimiz bir oda burada. Ben gençliğim burada geçti, burada yatıyordum. <laughs> Bu camdan da kocamı izliyordum. <laughs> Hemen arka tarafta eşimin evi. Mutfaktan iyi görünüyor. Onu da göstereyim de sonra bu önceki haline iyice bakın. Şöyle. Sonra da size göstereceğim işte en son temizleyince, toparlayınca. Elimden geleni yapacağım. Şimdi Allah yardımcım olsun şimdiden.
Bir yer yapayım ama. Diyorum ya, bir gurbetçinin en zor anı ailesinin evini harabe görmek. <laughs> Kaynanam gelin bostanı görünüyor. Burası mutfaktan böyle arkadan görünüyor. Bahçede ağaç için büyümüş, gözükmüyor. Eşim hep buradan böyle geçiyordu. Ben hemen görüyordum. <laughs> Haberleşiyorduk. Şimdi ben işime başlayayım. Allah'ın izniyle son halini de çekerim. Mutfak böyle burada tabaklar iniyoruz. Eski usul tel dolabı. Belki önce de bahsettim. Burası üvey babamın anneme aldığı evde. İşte buralar. Sahipsiz olduğu zaman her şey eskiyor. Dökülüyor. Neyi emek verirsen yaparsan orası canlanıyor. Ben iş başına geçeyim. Öncesi ve sonrası video. <laughs> Bir haftalık uğraşlarımın sonucunda annemin evini toparlayabildim biraz. Yorgan yatakları yıkadım, her şeyi. Bunlar da son kalanlar. Kelebekler dün de buradaydılar. Uçuşuyorlar. Ne güzeller. Açıyorum kapıyı. İçeri girelim. Tabii ki her zaman dikkatli bakıyorum. <laughs> Ne olur ne olmaz. Köy evi. Burada soba vardı, kaldırdım. Bunlar dışarıda oturmak için bir şeyler. Burayı temizledim, toparladım. Her şey yıkandı. Bu halı serilecek. Ve yataklar yeniden yüzlenecek. Yüzler yıkandı. Her şey burada. Televizyon yerine yerleştirdim. Üstlerini yeniden örttüm. Çünkü aşırı bir şekilde şey döküyor, toprak döküyor. Yıkandı bu yataklar, hepsi yıkandı yüzleri. Bunlar hepsi yüzlenecek. Yeniden buraya dizilecek. Belki onu da çekerim eğer zamanım oldukça. Bir eski ta 30-40 yıllık bir 40 yıl belki 50 yıllık bir <laughs> gardırobı. Yani antika neredeyse. Orada. Burayı toparladık mı buraya yatak yapılacak. Hani bu şeyin üstüne oraya da malzeme indirilecek. Böyle burayı böyle toparladım. Şimdi mutfağa geçelim. Burayı da toparladım. Burada da malzemeler var. Biraz bir şeyler var. Biraz işte temizledim ki ne toprak gelmesin. Buranın tabanları toprak. Toprağı süpürdüm sulayıp. Mutfak. Buraya halı serilecek kilim annem geldiğinde. Daha annem gelemedi daha. Bulaşıkları yıkadım. Buraları temizledim, dizdim. Şöyle. Üstlerini de örttüm. Tozlanıyor çünkü. Söylediğim gibi hep merteklerden toz dökülüyor. Köy evleri de böyle.
Baton olmadığı için bunlar da raf taşlıklar falan. Buzdolabını temizledim. Bu da raf. Eski stil. Bilmiyorum, bilir misiniz? Dolapları yok. İşte böyle şeyler var. Buzdolabı annemin temizledim. Şöyle ocağımızın üst tarafı bayağı su, kışın su çatıdan şey akmış. Dökülüyor toprak. Ocağın üstünü böyle bir şeyle kapatmıştım ki toz fazla olmasın. Burada değişik bir toz dökülüyor merteklerin içinde. Buradan nedir ne <laughs> değildir artık. Bakacağız, sanki karınca larvaları bence. Sanki öyle dışarı bence çatıda karıncalar yuva yapmış ve buraya toz dökülüyor. Böyle. İşte çöpü falan da ayarladım. Annem geldiğinde hiç olmazsa temiz bir yatakta yatacak. Burada tuvalet banyo bölümü. Gördüğünüz gibi duvar mı var göçmüş. Buradan çamur dökülmüş. Buradan böyle su gelmiş. Annemin çamaşır makinesi halen çalışıyordu. Bana çok yardımcı oldu. Her şeyi onunla yıkadım. İyi oldu o konuda. Banyo, lavabo ve buralarda işte. Yine elimden geleni yaptım. Yıkadım yıkadım ama sürekli toprak döküldüğü için anca bu kadar oluyor. Böyle. Annem geldiğinde halılar serdiğimde de bir çekim yaparım olmaz. Şöyle bir asırlık bir aynamız var. Kendimi de çekeyim. <laughs> Hiç kendimi çekmiyor. Durumum iyi arkadaşlar. <laughs> Daha iyiyim. Dişim çok kötü. Diş çektirdim. Şey yaptılar. Nasıl diyeyim? Önceki küçültülmüş dişimi çektiler. İki tanesini ekstra çarka verip köprü yapmayı düşünüyorlarmış. Bilmiyorum. <laughs> Durumlar <laughs> kötü.